Herkese merhaba. Şimdi Animaker'da animasyon oluşturacağız. Basit bir animasyon oluşturalım. Karakter ekleyelim ilk önce. Sol tarafta karakter seçeneğine tıklıyorum. Yepyeni bir karakter ekliyorum. Sadece üzerine bir kez tıkladım. Karakterimi taşıyabiliyorum. Sahnemin sağına, soluna, istediğim yerine taşıyabiliyorum. Karakterimin sağ kısımda şu seçenekten yüz ifadesini değiştirebiliyorum. Ya da buradaki ayarlardan delete ile silebilirim. Flip seçeneğiyle bunu döndürebilirim. Settings'te özel ayarlarını yapabilirim. Action seçeneğiyle de karakterime bir action ekleyebilirim. Action eğer görünmüyor ise, mesela settings açıkken action görünmez. Action görünmüyor ise şuradan action seçeneğini seçiyorum. Action karakterime yeni bir hareket ekleyebilmemi sağlayacak. Mesela yürüme efekti vermek için yürüyen action'ı seçtim. Sonra buraya baktığımda, burayı da kapatabilirim arkadaşlar. Buraya baktığımda aşağıda timeline bölümde on saniye boyunca karakter durduğu yerde yürüme hareketi yapacak. Ben bunu yürümesini istiyor isem karakterimi çoğaltmam lazım. Birinci karakter sahnenin başında iken diğer karakter sahnenin sonunda olacak. Nasıl yapıyorum? Artı seçeneğiyle ekran değişti. Karakterimi çoğaltabileceğim yere geldim. Artıya tıkladım. Karakterim burada çoğaldı. Bakın burada iki tane karakter var. Ama nerede göremiyorum? Birbirlerinden ayırdığım zaman hemen üstüne geldiğini görebilirim. İstediğim şey şu. Sahnenin başından karakterim yürümeye başlayacak ve sahneden çıkıp gidecek animasyon boyunca. Bakın başta duruyor sahnenin başında ve sonunda da sahneden çıktı. Apply dedim. Bunu uygulamasını istedim. Şimdi burada timeline çizelgesini en başa çektim. Bakın bunu yürütmeye başlıyorum. Sahneyi çalıştırıyorum şu anda. Bakın sahneden çok hızlı bir şekilde karakterim ayrıldı. Yürüme efektini göremedim. Bunu nasıl yapmam lazım? Karakter seçili iken timeline kısmında iki tane karakteri görüyorum. Birinci karakter kaçıncı saniye kadar yürümesini istiyorsam ikinci karakteri o saniyeye kadar arttırıyorum, ilerletiyorum. Apply dediğimde bakın biri sekizinci saniyeye getirdim. İkinci karakterimi, birinci karakterim başta duruyor. Çalıştırdığımda sekiz saniye boyunca birinci karakterimin yürüdüğünü görüyorum. Evet, çok güzel. Yürüme efektini verdik. Şimdi arka plana bir background ekleyelim. Menüyü açıyorum. Background seçeneğini seçiyorum. Hemen aşağıdan Bir tane aşağıya doğru indiğimde background'ı buldum. Background'ı seçtim. Text kısmında metin seçenekleri, yıldızlı işaretli, yıldız işareti olanları seçemiyoruz. Ücretli, diğerlerini seçebiliriz. İlk seçeneği seçtim. Ekrana hemen sahneye yazım geldi. Tıklıyorum, yazımı değiştiriyorum. İstediğim şeyi yazıyorum. Şuradaki seçeneği siliyorum. Burada da arkadaşlar yazımızı özelleştirebiliriz. Nasıl özelleştiriyoruz? Yazı stilini değiştirebiliyoruz şuradan. Yazı boyutunu değiştirebiliyoruz. Yazımızın rengini değiştirebiliyoruz. Farklı renkler kullanabilirsiniz. Tabii ki bunu background'unuza göre ayarlamanız gerekecektir. Geldim arkadaşlar, yazının rengini tekrar siyah yapmak istiyorum. Evet. Bu şekilde yazımı ayarladım. Yazıma giriş efekti vermek için de ne yapmam lazım? Bu yazıya giriş efekti vermek için de şuradan settings seçenekleri, enter giriş efekti, exit dış, çıkış efekti. Enter'dan yazıma bir giriş efekti ekliyorum. Siz bunları tek tek deneyebilirsiniz. Bakın burada mevcut. Bakın şu anda timeline'a baktığımız zaman yazım seçili iken timeline'da yazımı sekizinci saniyeye ekledi. Çünkü yönergem sekizinci saniyede. Bunu çalıştırmak istediğimde şu yönergeyi başa alalım. Bakın sadece background var. Karakterim yok. Çalıştırıyorum. Karakterim yürüyor. Bu şekilde geldi. Ve dördüncü saniyede de bir nesne eklemek istiyorum. Menüleri açtım. Şuradan nesneye geldim. Bakın bir imaj ekleyeceğim. Bakın şurada Stay at Home var. Bunu düzenledim. Küçülttüm biraz. Yukarıya taşıdım. Enter Effect, giriş efekti. Buradan bir tane giriş efekti vereyim. Bu da dördüncü saniyeden itibaren gelsin. Yönergeyi başa çektim. Çalıştırıyorum. İlk önce dördüncü saniyede geldi. Sonra da yazım geldi. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de müzik ekleyelim. Seçtim müzik. Yine yıldızları seçemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü onlar e, ücret istiyor. Artıya bastım. Müziği ekledim. Burayı kapattım. Şimdi çalıştırıyorum.
Evet, çok güzel oldu. Bu projeyi kaydetmek istiyorsak veya paylaşmak istiyorsak veyahut yayınlamak istiyorsak ne yapmamız lazım? Share kısmına tıkladığınız zaman mail adresini yazarak projeyi başkasına veya kendinize gönderebilirsiniz. Projeniz e, Google üzerinden, yani Animaker bunu bir videoya çevirip Google üzerinden mail olarak gönderebiliyor. Ya da oradan mailden de download edebiliyorsunuz. Ya da publish seçeneğinden de download video deyip bilgisayarınıza veya veyahut kullanmak istediğiniz diğer ortamlar için kaydedebiliyorsunuz. Bugün sizlerle Animaker'da yepyeni bir animasyon tasarladık. Sizlerden de kendi animasyonlarınızı benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.